İstanbul'dan Faruk Kurdoğlu, değerli eşleri Ayşe Kurdoğlu ve sevgili kızları Zeynep Kurdoğlu, hoş geldiniz. Geçmiş dönem başkanlığımız Marmaris Rotary Kulübü Kemal Ozansoy, hoş geldiniz. Rotaryen büyüğümüz Galip Yonar ve değerli eşi, hoş geldiniz. Şimdi okuyacağım konuklarımıza lütfen toplu bir alkış rica edeceğim. Sayın Mutlu Çelik ve değerli eşi, Anıl Şen, Pınar Civelek, Mustafa ve Özlem Ayaz, Muharrem Kılınç, Ayça Vergili, Ayça Düzenli, Orkun Turan, Nesrin Fidan, Bilge Uysal, Çiçek Yenici, Çiğdem Cerrahoğlu, Devlet Özgür Öztürk, Çağrı geldiniz. Sayın değerli basın mensubu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün başkanlık görevini devraldığımdan bu yana yaklaşık bir yıl geçti. Bu bir yıl içerisinde öncelikle çevremize elimizi uzattık. Rotary'nin ruhu, gençliğin verdiği enerjiyle Rotaract olarak insanlığa faydalı olmaya çalıştık. Şimdi yapacağımız sunumda yaklaşık bir yıl içerisinde neler yaptığımızı hep birlikte izleyeceğiz. Sevgili Eray arkadaşım. Burada gördüklerimizi yaşarken hepimiz zaman geldi ağladık, zaman geldi hüzünlendik, zaman geldi güldük ve bunları yaparken ne bir karşılık bekledik ne de bir fayda. Ama her şeyden öte içimizde elimizi insanlığa uzatmış olmanın mutluluğunu hissettik. Ve bu mutluluğumuz geçen hafta Bursa'da tüm Rotaract kulüplerinin katıldığı bir toplantıda daha da arttı. Bu toplantıdan iki ödülle birlikte geri döndük. İlki, bu yıl ilk kez bölge çalışma grubunda görev yapan sevgili Eray Çağla'nın başarısından dolayı gelen bayrak ödülü. Eray arkadaşımı bu ödülü bayrağı asması için buraya davet ediyorum.
Şöyle bir ele.
Sevgili Eray arkadaşım, sanırım senin de bizlere söyleyeceklerin vardı.
Her şeyden önce herkese hoş geldiniz demek istiyorum tekrar. Bu yıl benim kulüpteki son ve üçüncü yılım. Bu 3 yıl içinde gerçekten Rotaract adına ve Rotary adına çok büyük başarılara imza attığımızı kulüp olarak düşünüyorum. Bugün dediğim gibi benim son yılım ve son Rotaract günüm.
Bu nedenle hüzünlüyüm. Fakat geriye dönüp baktığımda kulübüme bir ödül kazandırmış olmak bana çok büyük, çok büyük bir gurur veriyor. Herkese teşekkür ediyorum.
Eray arkadaşım çok teşekkürler. Sıra geldi ikinci ödülümüze. Bölgemizde 33 kulüp var. 33 kulüp arasında en büyük olan Üstün ve Örnek Hizmet Ödülünü Marmaris Rotary Kulübü almıştır arkadaşlar. Ödülümüz de bu. 200'ü aşkın Rotaract dostumuzun alkışları arasında ödülümüzü büyük bir gururla aldık. Gurur duyduk çünkü Bursa ve İzmir gibi maddi imkanları son derece fazla olan ve birbirlerine yakın 8-10 kulüp arasında sıyrılıp en üste çıkmak, karşılaştığımız zorlukları aşarken sarf ettiğimiz çabanın takdiriydi. Şimdi ben de bu ödülü daha kalıcı olması için kulüp bayrağımıza iliştiriyorum. Teşekkür ediyorum. 2003-2004 yılı yönetim kurulu arkadaşlarımı buraya davet ediyorum. As Başkanım Hüseyin Durmaz. Geçmiş